Şimdi akıl bize diyor ki uyanıkken, yani dünya gözüyle elimizde olan şey daha değerlidir. Yani ister 100 değil 1000 altın olsan, 1 milyon altın olup görsen rüyanda, uyanıkken senin elindeki gümüş daha değerlidir. Yani onunla bir şey satın alırsın, bir şey yaparsın değil mi? Rüyada 1000 altın verseler ben sevinirim de sen sevinmezsin. Sen bir gümüş isten uyanıkken.
Tabii, değil mi?
Tabii. Çünkü senin istediğin elinde değer olması. Sen değeri istiyorsun elinde.
Evet, elinde olması lazım.
Fakat esasında onun da işte o ince derinliğine inecek olursak rüyada sana verilme nedir manası, o ayrı meseledir. Oraya girmiyoruz biz. Şimdi sadece akılcıl yollardan biz diyoruz ki rüyada verilen şey geçicidir. Uyandığın vakit bitecek. Elinde olan da senindir, istediğin şeyi yapabilirsin.
Evet.
Fakat bu dünyada senin elinde olsa da sen dünyada zaten rüyadasın. Uykuda değil. Dünya bir rüya alemi değil mi?
Evet.
Geçici değil midir bu dünya? Sen koşturuyorsun. Seni tanıdığım, gördüğüm günden beri hiç durmuyorsun. Hep çalışıyorsun.
Çalışıyorum ya.
Ama kaç tane çocuk var?
Ama Cenab-ı Allah
Mağarada var mı? 5-10 tane çocuk.
<laughs> abi var çocuk bende baya.
Gördün mü? Hiç. Yahu hiç senin vaktin yok mu gelip bizi ziyaret etmeye?
İnan yok ya. Ben abi nasipleniyorum ben de.
Çok işin var. Neyse şimdi hadi oraya da girmeyelim. Derine iniyoruz.
Ben nasipleniyorum.
Nasip değil. Nasibi yapmıyorsun ki nasip olsun. Sen her gün nasibi yapıyorsun. İşe koşturuyorsun her gün. Sabah kalkıp <laughs> gidiyorsun.
Ya şimdi
Planını yapıyorsun. Şimdi güzel.
elemanlar da diyor iş para diyor. Ben de diyorum ki tamam diyorum, saldırmam lazım.
Ha.
Akşam 5'ten sonra diyorum ki estimate tamamlayayım ki yarın iş çıksın.
Tabii.
Tile alayım ki çocuklar iş çıksın.
Bir arkasına o biri, o biri, o biri geliyor işte. Çalışacaksın. Tabii ki çalışacaksın. Tabii ki insan çalışacak. Fakat bizim anlatmak istediğimiz konu şu. Biz bu dünyada bir misafiriz. Bunu kabul ediyor mu?
Evet.
Misafir olduğumuzu. İyi.
Tabii mecburuz yani.
Misafir insan. Şimdi ben burada misafirim. Ben misafir olarak burada yatak, çilte, palto, bir hayli dolap, gardolap orası getirip taşıyayım mı buraya? Geçiciyim burada ben. Misafirim burada. Onun için kaç günlük misafirim? 3 günlük. 3 günlük ihtiyacım budur derim ben. Onu almaya çalışırım. Fazlası bana yük olur. Türkiye'ye gideceksin, yolcusun. 2 valiz, zaten üçüncüyü getirdi mi hemen sana bu kadar da ceza öde derler paran.
Ağırlık yapıyoruz uçağa.
Ağırlık yapıyorsun sen, ağır herifsin. Ver diyorlar parayı. Para kurtaracağım derken para da veriyorsun bu defa fazladan.
Yani bu bütün dünya işlerinde böyle. İnsan bir yere gidiyor, bir işler yapacak, bir şeyler götürüyor. Acil ihtiyacı olan şeyleri götürüyor. Çünkü insan hem bir misafirdir bu dünyada hem de bir yolcudur aynı zamanda. Bu dünya bir bekleme salonudur. Kişi bu dünyada bekliyor. Ha biz burada oturup bekliyoruz. O biri koşturuyor, yolda bekliyor. O biri işte bugün barda, klapta bekliyor. Birileri çalışırken bekliyor, bekliyor. Sonuçta Azrail dönüp dolaşıp bir yerlere gidiyor. Ona gidiyor, o birine gidiyor, o birine gidiyor, geliyor. Senin bekleme vaktin bitti mi? Yolculuğa çıkacak mı? Azrail gelip vurup çıkarıyor seni dünyadan. İster işte ol o vakit, ister evde otur, ister yatakta uyu, ister yolda işe git. İster eğlencede ol, nerede istersen ol, Azrail vurup bu dünyadan çıkarıyor insanı. Bu bir gerçek. Bunu görüyoruz, biliyoruz ve yaşıyoruz. Bunu hiç kimse inkar edemez şimdi. Güzel. Acaba bizi Azrail nerede yakalayacak şimdi? Onu düşünüyorsak biraz dertlenmeye başlarız hemen. Acaba işte mi tutar bizi yoksa rahat rahat mı olsun bu iş? Çıkacağız bu dünyadan. İşte Allah bunu gizlemiş bize. Yani ölüm gününü, öleceğimiz anı Allah bize gizlediği için bu dünyada koşturabiliyoruz, hareket edebiliyoruz. Değilse ben burada oturup ben 50 sene sonra öleceğim. Ne lüzum var bunu yapmaya, otururum burada. Sadece bunu yaparım derim. Herkes bildikten sonra öleceği günü dünyanın tadı, tuzu, değeri hiçbir şey kalmazdı. Allah bunu gizlemiş bize. Fakat bu gizlilik içerisinde bize diyor ki uyanık olunuz. Ben sizi bu gizliliği size verdim ama dünyada bir hareketler yapabilmeniz için. Eğer ki bu hareketleri siz aşırı dünyaya döndürüyorsanız o zaman kaybınız çok olur. Dünya hayatı çünkü size bir rüya alemidir. Geçici bir dünya, geçici bir alemdir. Siz ebedi bir aleme gideceksiniz, geleceksiniz. Ki bugün müsbet ilimden tut herkes nereden geldik diyor? Meçhul bir yerden geldik diyor. Meçhul bizim Türkler de maşallah öyle konuşuyor. Meçhul bilinmeyenler. Ya meçhul zaten bilinmeyen demektir. Meçhulden, bilinmeyenden geldik diyor. Meçhulden geliyoruz biz. Bilinmeyen bir alemden geliyoruz. Ve bilinmeyen bir aleme doğru gidiyoruz yine. Bu dünyada 50 sene önce yoktuk. Var mıydın 50 sene önce? Yok. Aleykümselam. Welcome şehit. Selam aleyküm. Welcome.
50 sene önce biz bu dünyada yoktuk. Şimdi varız. Varlığımızı kimse inkar edemez. 50 sene sonra bu dünyada olmayacağız yine. Çoğumuz olmayacak hiç değilse. Değil mi?
Ortalama olarak.
Ortalama olarak bu zamanın insanın hayat şeyine baktığın vakit
Şimdi ben çok çalıştığım için belki daha önce olur yani, belli olmaz. Bir 50-40 sene sonra olur yani.
<laughs> çok çalışma madem, değil mi? Çok çalışıp ne yapacaksın madem ki işte şimdi sonuçta 50 sene bilemedin, 60 bilemedin, 70 sene. Hadi bilemedin, 100 sene sonra hiçbirimiz burada olmayız. Bir meçhulden geldik, bilinmeyen bir alemden geldik. Gerçekte bilinmeyen bir alemdeyiz yine.
Evet.
Yani bu biliyoruz zannediyoruz, bu dünya, bunu da bilmiyoruz biz. <laughs> Bu hazırlanmış bizden önce.
Evet, doğru.
Biz de geldik oturduk içerisine. Ve buradan çıkıp gidiyoruz. Bu ne bizim isteğimiz ile oluyor, ne bizim hiç hareketlerimiz ile oluyor. Bu hareket dışı, istek dışıdır. Bizim elimizde olan bir iş yok burada. Bizim üzerimizde hükmü olan, bizim üzerimizde idare olan, idaresi olan bir güç var bizim üzerimizde. Şimdi biz bunu kabul ediyoruz. Müsbet ilim, ister laik ol, ister cumhuriyetçi ol, ister Müslüman ol, ister Hristiyan, ne istersen ol. Sözüm insanadır, insan olanadır. Neyi istersen kabul et, sonuçta bileceksin ki senin üzerinde hüküm sahibi. Yani senin üzerinde idaresi olan bir güç vardır. Sen bu güce ister God de, ister Allah de, ister ne istersen de, senin üzerinde sana hükmeden, sana nefes veren ve nefesi alan, ömrünün bittiği yerde o vücuttan çık ve gel diyen bir idareci vardır. Senin hayatının elinde tutan bir mülk sahibi vardır. Mülkün sahibi.